Herkese merhaba. Bu videoda sizlere sosyal medya platformlarınızdaki hesaplarınız için düşük kaliteli ve ucuz bir şekilde beğeni, izlenme, görüntülenme nasıl satın alabilirsiniz? Bunun ile ilgili barlasmedya.com sitesinden bahsedeceğim. Site içerisine giriş yapmadan önce sağ üst bölümde bulunan kayıt ol butonuna tıklayarak bu site içerisine bir tane üyelik oluşturmamız gerekiyor. Sizler buradan kullanıcı adınızı, isminizi, soy isminizi, e-posta adresinizi ve telefon numaranızı da girdikten sonra şifrenizi de oluşturarak bu site içerisine kayıt oluşturmuş olacaksınız. Burada girmiş olduğunuz e-posta adresi veya telefon numarasının doğru olduğundan emin olun. Çünkü site içerisinde herhangi bir problem yaşadığınız zaman site yöneticileri sizin ile iletişime geçmeleri açısından e-posta adresi ve telefon numarasını doğru girmeye özen gösterin. Hesap oluşturduktan sonra site içerisine giriş yapabiliriz. Site içerisine de bu şekilde girişimizi gerçekleştirdik. Sizler bu siteye dilerseniz mobilden, dilerseniz de bilgisayardan erişim sağlayabilirsiniz. Arayüzümüz bu şekilde direkt ana sayfada güncel bakiyemizi, harcadığımız tutarı ve şu ana kadar site içerisinden oluşturulmuş olan sipariş sayısını, bununla beraber de üyelik statümüzü buradan görüntüleyebiliyoruz. Bizler siparişlerimizi yeni sipariş bölümünden oluşturacağız. Ancak bu site içerisinden sipariş oluşturmadan önce sol bölümde bulunan servis listesine tıklayarak site içerisinde bulunan tüm servislere buradan göz atabiliriz. Servis listesine de tıkladığımız zaman bu şekilde site içerisinde bulunan tüm servislere göz atabilirsiniz. Instagram servisleri, TikTok, Facebook, YouTube gibi servislere buradan ulaşabiliyorsunuz. Bu kısımdan servislerin 1000 adet ücretlerini görüntüleyebiliyoruz. Minimum ve maksimum sipariş sayılarını da buradan da gönderim sürelerini görüntüleyebiliyoruz. Servis hakkında daha detaylı bilgilere ulaşmak istiyorsanız buradan detay bölümüne tıklayarak servis hakkındaki daha detaylı bilgilere buradan ulaşabilirsiniz. Tabi bizler bu site içerisinden sipariş oluşturmadan önce site içerisine bakiye yükleme işleminde bulunmamız gerekiyor. Sol bölümde bulunan bakiye ekle bölümüne tıkladıktan sonra bizler bu site içerisine ödemelerimizi direkt kredi kartı, banka kartımızla, dilerseniz havale ile ödeme yapabilirsiniz. Dilerseniz PayPal, dilerseniz de Perfect Money üzerinden bu site içerisine bakiye ekleme işleminde bulunabilirsiniz. Buradan yüklemek istediğimiz tutarı da bu şekilde girdikten sonra güvenli ödeme yap diyerek bizleri bu şekilde ödeme sayfasına yönlendirecektir. Bizler buradan kartımız ile ilgili genel bilgileri girdikten sonra buradan Pay Now bölümüne tıklayarak bizlere gelen doğrulama kodunu da girdikten sonra bu site içerisine bakiye yükleme işleminde bulunmuş olacağız. Bu arada burada girilmiş olan bilgiler kesinlikle üçüncü taraf kişiler ile paylaşılmamaktadır. Telefonumuza gelen doğrulama kodunu da girdikten sonra bu şekilde site içerisine bakiye yükleme işleminde bulunmuş oluyoruz. Site içerisine de bakiye yükledikten sonra güncel bakiyeniz bölümüne bu yüklemiş olduğumuz bakiyeler yansıyacaktır. Sipariş oluşturmak için de buradan kategori bölümüne bir defa tıklıyoruz. Dilerseniz buradan BARLAS MEDYA ücretsiz özel servislere de göz atabilirsiniz. Tabi bu kısımdan hangi servisten faydalanmak istiyorsanız bunu seçmeniz gerekiyor. Ben Instagram garantili Türk takipçi servisini bu şekilde seçtikten sonra servisleri de buradan seçebilirsiniz. Burada da görmüş olduğunuz gibi farklı lokasyonlarda, farklı fiyatlarda servisler bulunuyor. Siz kendinize uygun satın almak istediğiniz servisi bu şekilde seçebilirsiniz. Ben 821 ID'li servisi de bu şekilde seçtikten sonra sizin de görmeniz açısından sipariş oluşturacağım. Servisi de seçtikten sonra servis açıklama kısımlarını da kesinlikle okumayı unutmayın. Servis açıklama kısmında da sizlere servis ile alakalı detaylı bilgiler veriliyor. İşte gizli hesaplara takipçilerin gönderilmeyeceğini, servisin yoğun olduğu zamanlarda işleme başlama hızının değişebileceğini ve gönderim sürelerini, başlama hızını ve lokasyonları da buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Aşağı kısma indiğimiz zaman link bölümüne sizler dilerseniz Instagram kullanıcı adınızı yazabilir. Bu şekilde dilerseniz Instagram kullanıcı adınızı yazabilir veya dilerseniz bu şekilde Instagram profil bağlantı linkinizi buraya girebilirsiniz. Bağlantı linkimizi de girdikten sonra tutarı da 500 olarak girdiğimiz zaman bu şekilde görmüş olduğunuz gibi 500 takipçi toplamda 8 TL 53 kuruşa denk geliyor. Miktarı da bu şekilde girdikten sonra siparişi ver diyerek bu site içerisinden bu şekilde sipariş oluşturmuş oluyoruz. Siparişi de oluşturduğumuz zaman zaten böyle bir yeşil panel bizleri karşılayacaktır. Bizler buradan servis adını, bağlantısını, miktarını, ücretini ve kalan bakiyemizi bu şekilde görüntüleyebiliyoruz. Oluşturmuş olduğumuz siparişleri de sol kısımda bulunan siparişler bölümüne tıklayarak takip edebiliyoruz. Burada işlem başladığı zaman yükleniyor olarak görünecektir. İşlem tamamlandığı zaman da tamamlandı olarak siparişlerinizi sizler buradan detaylı bir şekilde takip edebilirsiniz. Bunun dışında da sol kısımda bulunan davet et kazan bölümüne tıklayarak sizler de bu web sitesi içerisine insanları davet ederek çağırmış olduğunuz referans harcamalarından %5'lik komisyon kazanabiliyorsunuz. Site içerisinde yaşamış olduğunuz sorunlarınızı, soru ve düşüncelerinizi de iletebilmeniz açısından sağ alt bölümde bulunan WhatsApp bölümüne tıklayarak bu şekilde WhatsApp'tan da iletişime geçerek soru ve düşüncelerinizi buradan iletebilirsiniz. Siparişlerimizi de oluşturduktan sonra yaklaşık 5-10 dakika içerisinde Instagram hesabınıza giriş yaparak buradan göndermiş olduğunuz takipçilere göz atabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi oluşturmuş olduğumuz sipariş başladı ve şu anda da yaklaşık 79 adet takipçinin gönderildiğini bu şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Yaklaşık 5-10 dakika içerisinde de oluşturmuş olduğumuz servis tamamlanmış olacak. Sizler de barlasmedya.com web sitemizi kullanarak sosyal medya platformlarınızdaki hesaplarınız için düşük kaliteli ve ucuz bir şekilde takipçi, beğeni, izlenmeler bu şekilde satın alabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.